Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Skibidi Tuvalet Part üç gelmiş. Titan T V Man geldi mi? Titan Kameraman öldü mü? Şimdi hepsine bakacağız. Hemen açalım. Açtım. İzleyeceğim. Yani ben en son burada kalmıştım. Burada lensini alıyordu. O burada. Aha, Titan sıkıyor lan. Hayır, kendini öldürecek. Aa. Kendine vuruyor. Şöyle çok şeyler oluyor. Ona vuruyor. Hı? Bu kim? Bu kim? Oha. Kaç. Korktu gitti. Kim? Titan T V Man. Upgrade'e bak abi. Of. İncini yok etti. Upgrade'e bak. Hem, hem kılıcı var. Hem bir, iki, üç, dört tane şeyi var. Ee, televizyonu var. Arkada bir tane daha var. Abi upgrade çok iyi. Ama arkadaşlar demiştim ya. Titan, Titan kamera ileriki bölümlerde Parazit'te görebiliriz diye. Ha. Ee, parazit, parazitlenmedi aslında. Aslında kurtulmuş olabilir. Yani ileriki bölümlerde falan onu upgrade falan görebiliriz. Çünkü arkadaşlar bizimkiler çok kötü bir hasar aldı. Buna göre çok güzel bir upgrade alacaklar.
Yani benim teorim bu arkadaşlar abi. Abi yani şey ileriki bölümlerde böyle çok güzel bir upgrade ile görebiliriz. Yani çok güzel böyle. Ama Titan T V Man Profesör Tuvalet'i öldürdü abi. Profesör Tuvalet öldü mü abi? Gerçekten öldüyse ya da sahte olabilir. Bence sahte değil ya. Kızgın, kızgın olduğu için gözleri kırmızı olabilir. Abi, Titan T V Man çok iyi bir şey almış. Ee, upgrade. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Terörüm böyle. Yani abi çok güzel ya. Çok güzel. Upgrade'e bak abi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İleriki bölümlerde görüşürüz. Bye bye.